Yayla çorbası. altı sekiz kişilik. Pişirme süresi. Tencerede orta ateşte yirmi beş dakika. Kullanılacak malzemeler: yoğurt, bir su bardağı, un, üç çorba kaşığı, yumurta, iki adet sarısı, limon, yarım limon suyu, pirinç, bir çay bardağı, kuru nane, bir tatlı kaşığı, pul biber, bir tatlı kaşığı, tuz, bir tatlı kaşığı, tereyağı, iki çorba kaşığı, su, altı bardak sıcak su. Bir tencereye beş bardak sıcak suyu dökün. Bir çay bardağı pirinci içine atın. Pirinçler pişene kadar beş altı dakika haşlayın. Ayrı bir tavada üç çorba kaşığı un, bir su bardağı yoğurt, iki adet yumurta sarısını iyice çırpın ve karıştırın. İçine bir bardak soğuk su dökün ve karıştırmaya devam edin. Bu karışımı bir süzgeç yardımıyla süzerek tencereye boşaltın. Orta ateşte karıştırmayı sürdürün. Bir tavada iki çorba kaşığı tereyağı eritin. Yağın içine bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı pul biberi serperek bir iki dakika karıştırın. Bu karışımı tencerenin içine boşaltın. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyin ve bir taşım kaynatın. Çorbanız hazır. Çorbayı üzerine kırmızı biber serperek servis edebilirsiniz. Yoğurdun süzme olması ideal kıvama ulaşmanızı sağlayacaktır. Afiyet olsun.